Herkese merhaba. Bugün size kızımın ödevini göstermek istiyorum. Fen dersi için öğretmeni güneş sistemini maket olarak yapmasını istemiş. Biz de geri dönüşüm malzemelerini kullanarak böyle bir maket hazırladık. Şimdi neler kullandığımıza bakalım. Bir tane demir çubuk. Bu demir çubuğu sabitlemek için tahta, aralarına vidalar kullandık. Siz başka şeyler de kullanabilirsiniz. Buradaki önemli olan iki telin arasındaki mesafeyi artırmak, kolay dönmesini sağlamak ve tellerin sağa sola yatmasına engel olmak. Ve böyle kolay şekil alabilen teller kullandık. Bunlar kolay kıvrılıyor. Böyle istediğimiz şekli verebiliyoruz. Bu üstündekiler de strafor köpüğü diyorlar sanırım. Bunları hazır aldık. Çünkü bu topları çıkarmak çok zor oluyor. Yamuk oluyor. Hani köpükten çıkarmayı da denedik. Olmadı. Sonra bunları kızım güzelce boyadı. Hepsinin renklerine göre böyle benzetmeye çalıştı. Sonra isimlerini yazdı. Tellerin üzerine onları yapıştırdık. Sonrasında güzelce tahtasını siyaha boyadı. Üzerine yıldızlar yapıştırdı. En sonda bu strafor toplarımızı, gezegenlerimizi yani üzerine taktık. Ve böyle bir maket ortaya çıktı. Yapmak isteyenler olursa belki bir fikir olur. O yüzden paylaşmak istedim.